X cismi sıvı içerisinde şekil 1'deki gibi dengededir. Üzerine Y cismi konulduğunda şekil 2'deki gibi dengeye gelmektedir. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? X cisminin her bir bölmesinin hacmine V diyelim. Y de V. Şekil 1'de X'e etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Çünkü cisim yüzmektedir. Ne kadarlık hacim batmış? 3V çarpı sıvının öz kütlesine de D sıvı diyelim. G'yi yazmamıza gerek yok. Kütlesi 5V çarpı dx olur. Bakın D sıvı bölü dx 5 bölü 3 olur. Yani sıvının öz kütlesi 5D olursa X'in öz kütlesi 3D olur. Şimdi ikinci kapta bakın X'in kütlesi Y'nin kütlesinin toplamı Y'ye etki eden X ve Y'ye etki eden toplam kaldırma kuvvetine eşittir. Mx 5V çarpı X'in öz kütlesi 3D artı My Y'nin hacmi V öz kütlesine de dy diyelim eşittir. Ne kadarlık hacim batmış? 5V çarpı sıvının öz kütlesi de 5D. Buradan V'ler giderse dy eşittir 25D eksi 15D'den 10D bulunur. Şimdi verilen yargılara bakalım. Y cisminin öz kütlesi sıvınınkinin 2 katıdır. Evet, doğru. Sıvının öz kütlesi 5D idi. Y'nin öz kütlesi de 10D. 1 doğru. 2. Sıvının öz kütlesi X cisminin öz kütlesinin 2,5 katıdır. Bu yanlış. Bakın sıvının öz kütlesi 5D, X'in öz kütlesi ise 3D'dir. Dolayısıyla 2,5 katıdır ifadesi yanlış olur. 3. Y cisminin öz kütlesi X'in öz kütlesinden büyüktür ifadesi de yine doğrudur. Y'nin öz kütlesi 10D bulduk. X'inki ise 3D. Bu durumda doğru cevap 1 ve 3 yani B seçeneğidir.